Öğretmenler artık sadece ders anlatmıyor. Peki yeni nesil öğretmen ne yapıyor biliyor musun? Çinli Prof. Yu Shengguan diyor ki, öğretmenler artık sadece bilgi aktarmıyor. Yapay zekayı kullanarak öğrencinin öğrenme sürecini yönetiyorlar. Ama nasıl? Yapay zeka çağında öğretmenlerin artık 3 yeni rolü var. 1. Rehber. Artık bilgiye ulaşmak kolay ama doğru bilgiye ulaşmak zor. Öğretmen öğrenciye pusula oluyor. Hangi soruları sormalı, bilgiyi nasıl değerlendirmeli, nasıl eleştirel bakış açısı kazanmalı? Öğrenciler bunların hepsini öğretmen rehberliğinde öğrenebiliyorlar. 2. Öğrenme tasarımcısı. Ezber yok. Öğretmen yaratıcı ve araştırmaya dayalı görevler tasarlıyor. Yapay zeka mekanik işleri halledebilir ama anlamlı öğrenme öğretmen sayesinde sağlanıyor. 3. Kapı bekçisi. AI ile yapılan işlerin etik ve doğru olup olmadığını kim denetleyecek? Tabii ki öğretmen. Teknolojiyi sınırlandırmadan ama yönlendirerek kullanan bir yetişkin otoritesi şart. Yani öğretmenin işi bitmedi. Sadece şekil değiştirdi. Sence yeni nesil öğretmen nasıl olmalı? Hadi yorumlara yaz.